Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Nasılsınız? Önce bunu sorayım. Bugün geçilemeyen bölümleri göstereceğim size. Tabii ben geçtim. Bunun öncesinde size teşekkür edeyim. Discord linkini atmıştım. Hemen herkes geldi arkadaşlar. Neredeyse bir 55-56 kişi falanız. Her videonun altına koyacağım. İsterseniz gelebilirsiniz. Orada birbirimize yardım ediyoruz. Konuşmaya pek kimse gelmiyor. Hani arada konuşma fırsatımız oluyor zaten. Bugün şu ek sahnelerde birçoğunuz geçememiş. Onu şey yapacağım. Göstereceğim nasıl geçildiğine dair. Ben şey kullanmıştım sanırım. Çok uzun zaman oldu geçeli. Neredeyse bir 2-3 hafta olmuştu. Çekmiştim önceden videosunu fakat silinmiş. Ben video duruyor sanıyordum. Resimmiş o. Ben arkadaşlar Guy ve Lee ile geçmiştim. Zaten Lee'yi 4 yıldız yapmaya çalışıyorum. İleriki bölümlerde de güzel oluyor. Böyle mi girmiştim? Böyleydi sanırım. Yeteneklerim biraz farklı olabilir. Dragon olabilir. Dragon yoksa da köpek balığı kullanabilirsiniz. Şimşek güçlendirmesi seçsem ne olur? Şimşek seçebilirsiniz. Yıldırım için göstereceğim. Yüksek uçuş takip sanırısı. Tamam. Bu sanırım. Böyle arkadaşlar yetenekler vesaire. Kabuto, Lee, Guy. Oyunun bu safhalarında yapılacak pek fazla bir şey yok arkadaşlar. Avrupa'da da ben bu zamanlarda bırakmıştım. Umarım tekrar öyle bir şey olmaz. Bu arada buradan şeyi aldım ya. Tenteni aldım. Saçma almam biraz saçma oldu ama canım sıkıldı ya. Cidden çok sıkıldım yani. Tüm kuponu harcayacaktım neredeyse. Çünkü insan sıkılınca her şeyi yapabiliyor. Buradan Tenten alın, Iruka alın. Bunu almayın arkadaşlar. Bu çok gereksiz bir ninja yani. Ne yapacaksınız bunu yani? Hani buraya koyup burayı kazanacaksın. Ya bunu her videomda söylüyorum. Buraya koyup bunu kazandın yani eline ne geçti yani? Ben burada zaten birinci oldum bir kere ve kuponu aldım. Yani burada hani siz de haklısınız, belki sıkılıyorsunuzdur ama ya boşu boşuna o ninjaya kupon harcamanıza gerek yok. Ben size düşündüğümden söylüyorum. Yoksa alın yani, bana ne. Hani çok da umurumda derim. Bunu zaten geçen videomda da açıklamıştım. Hani dördüncüsünüz 500 veriyor. Onuncusunuz 430 veriyor. Hani 70 şey için değmez yani. Bakın bende 10.000 var mesela. Bunu aldıktan sonra hiçbir işinize yaramıyor kesinlikle.
Öyle burada 15.000'im var. 170 tane Lee var. Hemen videoya geçeyim. Niye kasıyor acaba? Video girince hep kas zaten. Şöyle yaptım arkadaşlar. Tekrardan görmeyenler varsa. Bunu tek bir sınıfla geçeceğim. Çünkü ben arkadaşlar şimdi direkt çok hızlı geçerim. Hangi bölümleri göstereyim size? Kuru ağaç ormanı mıydı benim bir geçemediğim? Burada ne vardı? Hemen bir göz atalım. Evet, burası da geçilemeyen bir bölümdü. Ama burayı ben başka bir dizilişle geçmiştim sanırım. Geçemeyebilirim. Belki geçerim, bilmiyorum ama geçerim büyük ihtimal. Böyle bir sürü yılan falan var. Aynen. Burayı ben başka bir dizilişle geçmiştim. Burayı belki çoğunuz geçmiştir zaten. Öyle bir deneyelim hemen. Geçemezsem de direkt çıkacağım ama büyük ihtimal geçerim diye düşünüyorum. Öldü biri. O da öldü. O da ölecek büyük ihtimal. Arkadaşlar burayı geçmeniz için önemli olan şeyler sadece güç ve ninjaların, zaten güç dediğimde ninjalarınızı güçlendirmeniz gerektiğini anlamışsınızdır. Güç yani arkadaşlar, başka kilit bir nokta yok yani, güç. Bazı yeteneklerin kullanım zamanları, rakipleri kitleme, şu interruption dediğim. Bu arada bir video daha çektim sabah, onu atacaktım başka bir oyunla ilgili. Bunu çekmek istedim. Nasıl olsa çekmiştim. Gördüğünüz gibi geçtik. Direkt ayrılıyorum. Diğer şeyler kolay. Yani geçebileceğiniz düzeyde. Arkadaşlar videoları kesinlikle izlemek gibi bir amacım yok. Önceki videoda da söyledim zaten. Kesinlikle sizin zevk almanız, size yardımcı olması için çekiyorum. Bu arada bir önceki videomda da size en az 15 kere sordum hangi oyunu çekeyim diye. Spoiler vereyim biraz. One Piece'i çektim. One Piece Online'ı çektim. Onun kodunu atacağım size bir dahaki videoda. Ne zaman gelir bilmiyorum. Büyük ihtimal pazartesi salı gelir. Başka oyun söyleyebilirsiniz. Ben o videoda Digimon falan demiştim galiba. Shikamaru'nun savaşına gidelim. Bu da kanser bölümlerden bir tanesi. Burada alttan geçerseniz bu ak yılan size saldırmıyor. Bu da benden size bir tüyo olsun. Şöyle gidiyorsunuz. Basıyorsunuz. Millet de sıkıldığından Sasori Mosori çekiyor. Jigokudo çekiyor. Kötü ninjalar değil tabi. İnsanlara da hak vermek lazım. Sıkılıyorlar cidden. Burada Lee kullanmamın sebebi direkt iki kere vuruyor olması. Gördüğünüz gibi main karakterimle birlikte. Burada geçemeyebilirim bu arada ya. Ben de geçemeyebilirim dediğim her yeri geçiyorum ama.
Burada ben şey kullanmıştım sanırım. Kimimaro kullanmıştım. Burada şeye interruption atabilirsiniz. Keşke öyle yapmasaydım ya. Keşke Minato'ya atsaydım. Burada büyük ihtimal Hidan'a atın arkadaşlar. Büyük ihtimal demeyeyim. Kesinlikle Hidan'a atın. Hidan çünkü direkt tek atıyor size. Minato o kadar fazla vurmuyor. Sizi teklediği düşmana vurmazsa direkt kuklaya vurdu zaten. Sıkıntı yok. Burada bayağı damage yedik bu arada. Güzel. Hidan öldü sanırım. Evet, Hidan öldü. Ölecek şimdi. Gördüğünüz gibi tek yeterli olan şey, bu da benim seviyeme göre ayarlanmıyordu büyük ihtimal. Tek gerekli olan şey saldırı gücü ve ninjalarınızın güçlülüğü. Eminim içinizden diyorsunuzdur bu Minato bize tek atıyor, sana niye o kadar az vuruyor diye. Kesinlikle güçten arkadaşlar. Yani gücünüz yoksa benim yapacağım bir şey yok. Bir sene önce çektiğim videoyu gösterebilirim ama bu o bölümde değil, ilgili değil. O daha bir zor bölümde. Orayı yıldırımla da geçeceğiz. Burayı da geçtik. Bu eminim size çok fazla yarar sağlar. Öyle düşünüyorum. Çok fazla yarar sağlayacağını düşünüyorum. Geçemeyen arkadaşlar vardır hala. Shikamaru'yu yaptık. Yeni Jutsu'yu yapalım. Şöyle burada ilk düşmanları pas geçme şansımız yok maalesef. Direkt şöyle açalım. Burada ben ninjutsu kullanıyorum sanırım. Ninjutsu güçlendirmesi. Gördüğünüz gibi 6000 vuruyorum direkt. Gördüğünüz gibi direkt tek yiyorlar. Yani inanılmaz bir güç olayı var. Yani gücünüz yoksa cidden geçemeyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burası zaten zor değildi. Şöyle şuradan kestirmeleri de göstereyim size. Ve mutlaka biliyorsunuzdur zaten. Burayı da geçelim. Bu video mutlaka size yardımcı olur. Hatta bayağı yardımcı olur. Evet, burada geçilemeyen yerlerden biri Akatsuki üyeleriyle karşılaşıyorsunuz. Ama gördüğünüz gibi zaten direkt gücünüz varsa direkt tek atıyorsunuz. Yani bu kadar. Hani basit diyorum ama belki siz öyle biliyorsunuzdur. Hani ne basit ya falan demeyin.
Bazen ben de öyle biliyorum böyle denerken. Hiç denemedim videodan önce. Direkt doğaçlama girdim. Kendi geçtiğim taktiğimle. Ölebilirsem de dalga geçmeyin yani. <laughs> Şöyle hemen Kisame'yi engelliyorsunuz. Burada yine önemli olan şeylerden bir tanesi Kabuto klonları. Kabuto klonları cidden oyunun mekanikleri yani. Kabuto olmazsa bu oyunda hiçbir yeri geçemezsiniz diyebilirim size. Yani cidden çok güzel bir karakter. Hem kolay 5 yıldız yapılabiliyor hem de çok işlevli. Itachi. Umarım ölmem. Ah be. Main'im kesseydi çok iyi olurdu. Deidara beni öldürebilir. Hiç combo yapamadık ya. Öldüm mü acaba? Öldüm galiba. Burayı ölmeden geçmiştim aslında. Evet, Hidan da doğdu. Biraz sıkıntı şimdi. Bu el şeyde güçlerimizi Hidan'a harcadık. Biraz sıkıntı oldu. Ama şöyle geçebiliriz. Deidara'yı engelleyerek. Deidara öldü büyük ihtimal. Tobi de ölecek. Komboyu kesinlikle şey olarak bakmadım arkadaşlar. Hani kesinlikle combo sitesine girin. Daha fazla combo yapabileceğiniz yaratık vardır. Dediğim gibi biraz hani temkinsiz başladım videoya. Ama bu dizişte mutlaka geçersiniz hala geçemediyseniz, ki geçmeniz lazım ki zırhınızı yükseltin. Gördüğünüz gibi Kabuto kullanları da iş başında. Direkt şöyle basıp geçelim, sıkıldım. Şöyle vurduk ve geçtik. Gördüğünüz gibi iki tane ölümüz var. İki tane ölü üzülmeyin, iki tane. Burada ölü sayısı 3'ü geçince 3 yıldız alamıyorsunuz. 3 shuriken alamıyorsunuz. Ona dikkat edin. Hayatı tehdit eden savaş. Bunun videosu zaten toprak olarak benim kanalımda var. Onun şeyini de aşağıya koyarım. Buradan geçebilir miyiz? Geçtik gibi. 9000 izlenmişti galiba. Demiştim ben Türkiye server olsa da YouTube'a başlasam demiştim. Bir sene sonra da Türkiye server açıldım. Avrupa'yı da sıkıldığımdan bırakmıştım. Oyunun bu dönemlerindeydi. Çok sıkılıyordum yani. Şu an herkes sıkılıyordur hep tahminimce. Çünkü millet sıkıntıdan mühür falan açmaya başladı artık. Onlar da haksız değil yani.
Evet. Burayı geçemeyebilirim. Bunu iddia etmiyorum. Burayı kesinlikle geçmek istiyorsanız benim önceki videomu izleyin. Onu da videonun altına koyacağım. Diğer linklerle beraber. Aa, burası değil miydi ya? Hayatı tehdit eden savaş böyle değil miydi? Yoksa ben yanlış bir yere mi girdim? Bir saniye. Aa evet burası. Aa, burası değişmiş sanırım arkadaşlar. Biraz daha kolay olmuş sanırım. Burada çünkü Kisame burada oluyordu benim hatırladığım kadarıyla. Yanlış da olabilir. Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Demin bir arkadaş sormuştu Discord'dan. Allah Allah. Enteresan. Gördüğünüz gibi aynı taktikleri uyguluyoruz. Burada main'inize şey yapabilirsiniz. Musho Konjo mu deniliyor? Burada Hidan'a vurmamız lazımdı ama ben Sasori'ye vurdum. Niye Hidan'a vurmadım? Çünkü Hidan'ın klonlarıma atma şansı var skill'in ve Hidan zaten öldü. Onu da söylemeyi unuttum. O yüzden Hidan'a vurdum. Yani açıkçası bazen risk almanız gerekiyor bazı bölümlerde, hani acaba combo yapar mıyız tarzı hani. Bu arada 4 kişiyken çekil dediğinizde ölüm sayınız 4 olmuyor. Sürekli çıkıp deneyebilirsiniz. Yani sürekli tüm bölümden çıkmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi burayı da geçtik. 7000 falan vuruyoruz zaten. İyice çok fazla vurmaya başlamışız. Allah Allah, ben bu bölümü hiç böyle hatırlamıyorum. Ya da böyle şu an ben yanlış hatırlıyorum. Değişme şansı yok sanırım ya. Şöyle tekrardan açıyoruz şimşek zırhını. 5 kere vuruyoruz. Burada combo başlatmaya özen gösterin. Lee başlatabilir. Yok, başlatmadım. Combo başlatmaya özen gösterin. Çünkü combo başlatmazsanız güzel bir hasar bırakamıyorsunuz. O yüzden hani ölmüyorlar. Zaten bir de sürekli Hidan geri canlanıyor. Şöyle mesela otoyu alıp o sıradaki yeteneği kullanacak rakibe direkt vuruyor. Şöyle Discord'dan ben bir arkadaşa atmıştım linkini. Bu taraftaydı sanırım. Bu da benim videom arkadaşlar.
O ses ne ya? Yok, aynıymış. Ben yanlış hatırlıyorum. Bir yerde gol oldu. Evet, gördüğünüz gibi yıldırım main'le de böyle geçebilirsiniz. Main'inizi arkaya koyabilirsiniz. Kabuto kılımlarıyla şey yapabilirsiniz. Kesinlikle yaratıcılığınızla geçebilirsiniz. Ben yaratıcılığımla geçmiştim. Bu dizişi de kendi yaratıcılığımla buldum. Hiç bakmadım insanlar nasıl geçmiş diye. Yaratıcılığınıza güvenin arkadaşlar. Hatta başka dizilişlerle bile geçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burayı da geçtik. Şu bölümleri başka bir zaman geçebilirim. Şurayı. Şüpheli düşman. Burası cidden zor. Yeşim veriyor. O yeşim de neye yarıyor? O yeşim de çok önemli bir şeye yarıyor. Gördüğünüz gibi ben Kage kaftanımı ve Kage bağlarımı +1 yaptım. Bu yeşimdi sanırım o. Şüpheli düşmandan düşüyor. Eğer bir Kage şeyi de düşerse Ninja sınavı bölümünü videosunu atmıştım. Oradan düşerse bunu da kırmızı yapacağız. Kage olacağız yani. Kırmızı Kage olacağız. Tekrardan şöyle göstereyim. Lütfen diğer sınıflar demeyin arkadaşlar. Diğer sınıflar niye diyorsunuz onu hiç çözemiyorum. Bakın ben suya dönmüştüm. Direkt yıldırıma döndüm yani. Bu kadar imkansız bir şey değil. Parayla da dönülmüyor zaten. Hani ben bunun nedenini söylemiştim size. Hani boşuna niye akçe verirsiniz ki? Yani şimdi ben suya 5 kere çeksem bence israf olur. Gerek yok. Bence siz dönün. Yani bu kadar korkmayın dönmeye. Dönünce geri dönebiliyorsunuz. Birkaç şey söyleyeyim. Sohbet edelim biraz. Kimimaro'mu 5 yapacağım yakında. Ukon Sakon'u 4 yaptım güçlü sistemi için ama hala yeterli değil. Yetersiz. Irukam 4 ya da 5 olsa çok güzel olurdu ama değil. Gerek yok bence şey yapmaya. Gerek var ama Tenten'i aldım. Gereksiz ama aldım. Şu an hiç kullanacağım bir şey yok. Boşuna levelini yükseltmeye gerek yok. Şov için yükseltmeyi sevmem. Jigoku da düşsün diye şey yaptım aslında. Jigoku da cidden yararlı bir ninja. Peyniriniz varsa yararlı daha doğrusu. Peynirlerin dışında kullanılmasını pek mantıklı bulmuyorum. Sağlam ninjalarınız yoksa. Savaş başladığında kendi kampındaki Rinnegan özellikli ninjaların savunması %60 artar. Yani bu inanılmaz ciddi bir rakam, %60 ve 3 tur. Bunu yıldırımla birleştirdiğinizde tabii kılıçlı şeyleriniz olmadığından dolayı pek bir etkisi olmayabilir ama yani hani bu ninja nasıl güçsüz kardeşim falan demeyin. Ben o anlamda güçsüz demedim. Sadece Pain'lerle kullanılmasını doğru buluyorum.
Mesela Iruka alabilirsiniz buradan. Tenten keyfinize kalmış yani, sıkıldıysanız alın ama kullanamazsınız bence şu an. Sadece şuraya renkte koyarsınız. Bunu gereksiz buluyorum. Aslında güçlü falan diyorlar ama Avrupa'da da bazı açıklamaları dinledim. Ya kesinlikle bence gereksiz yani. İkinci Hokage hani yeteneğini atsa gerekli olabilir de. Tabii birinci Hokage'nin bariyeri oluyor. Cidden güzel. Ama yok ya, bence normal kullanıma gelmeyen bir ninja. Çok kırılgan bir ninja ve öldüğünde şey oluyor. Canı en düşük ninjanın yerine doluyor. Mesela canlarını full ninjanınızın direkt Orochimaru'ya fokus attı biri. Mesela ana karakteriniz ölüyor, Orochimaru yeniden doğuyor. Cidden çok saçma bir şey. Burada ana olarak kullanmayacağınız karakterleri direkt olarak oradan almayın arkadaşlar. Benden size bir tüyo olsun. Şurayı için, yani burayı için sadece ninja almayın. Ya ben sana ne kardeşim, ben sıkılıyorum falan filan derseniz alın. Ben tabi ilerisini düşünen oyuncular için diyorum. Mesela arındırmalarınızı saklayın. Aslında bunu ayrı bir video olarak çeksem iyi olur. Fakat 20 dakika olmuş. Umarım hoşunuza gider. Sonuna kadar izlemişsinizdir. Size yardım dokunur. Kendinize iyi bakın. Bu videoya da mesaj koysak mı ya? Evet arkadaşlar, bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz yorumlara şey yazın. Ne yazın? Bilemedim şu an. Yorumlara ne yazalım? Jigokudo yazalım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz cidden size teşekkür ederim. Tabii işin şakasındayız. Jigokudo yazabilirsiniz yorum olarak. İstemiyorsanız da yorumu atmayabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. Umarım işinize yarar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.